Evet, başlıyoruz. Gyökeres sola yolluyor. Açıkta yakalıyor. Senin en çok dikkatini çeken oyuncu kim peki Müjdat?
Merino'yu bu kadroya çok yakıştırdım. Savunmanın önünde son derece etkili bir kalkan görevi gören bir oyuncu. Asıl rolü ise orta sahadaki tehditleri savuşturup bek stoper arasına atmayı sevdi.
Ve şut geliyor. Ve top sahipsiz kaldı. David Raya topu kovalıyor. Madueke. Güzel paslar. Müdahale hiç gecikmedi. Madueke. Timber. Gyökeres. Sağ kanada oynadı. Geri pas. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Mikel Merino. Başarısız bir deneme.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Mikel Merino şimdi. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Sağ oynuyor. Sağ kanatta güzel performans. Çok güzel okudu. Direkt vuruyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Martin Ödegaard şimdi. Deneme güzel vurdu. Gol! Arsenal'ın golü.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
The goal scorer for Arsenal after twenty-eight minutes is number ten, Eze.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Pas isabetsiz. Devre arasına on beş dakika kaldı. Ve müdahale geliyor.
Arsenal oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu beslemesi gerek.
İyi vurdu. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Yaratıcı bir pas deniyor. Aşırtıyor. Ve atakları şimdilik sona erdi. Timber. Güzel bir pas geldi. Ataklı. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İki tarafta çok hırslı ama belki biraz yaratıcı.